Merhaba. Kanalımızı desteklemek için abone olabilir ve içeriklerimiz size hitap ediyorsa videolarımızı beğenebilirsiniz. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucularından biri olan Çağrı Bey kimdir? Ne zaman yaşadı? Nasıl öldü? İşte resmi kaynaklara göre Çağrı Bey'in hayatı. Tarihin en büyük Türk devletleri arasında yer alan Selçukluların kurucusu olan Çağrı Bey ve kardeşi Tuğrul Bey, Oğuz Türklerini bir araya toplayan Selçuk Bey'in torunudurlar. Selçukluların ilk hükümdarı da Çağrı Bey'in kardeşi Tuğrul Bey olmuştur. Selçuklu Devleti'ne ismi verilen Selçuk Bey'in oğlu Mikail Bey ve onun da oğulları Çağrı Bey ile Tuğrul Bey'dir. Çağrı Bey, dokuz yüz seksen dokuz yılında Horasan'da dünyaya gelmiştir. Mikail Bey'in ölümünden sonra egemen olduğu topraklar Çağrı Bey ile Tuğrul Bey'e kaldı. Çağrı Bey Horasan Meliki olarak Bizans'ın önemli kaleleri olan Vaspurakan ve Ani kalelerine karşı seferler düzenledi ve önemli başarılar elde etti. Daha sonra, bin otuz sekiz yılında Tuğrul Bey, Nişabur'da Büyük Selçuklu Devleti'nin ilk hükümdarı ilan edildi. yirmi üç Mayıs bin kırk tarihinde, Çağrı Bey'in komutasındaki Selçuklular ile Gazneliler arasında yapılan Dandanakan Savaşı'nda ise Selçuklu ordusu büyük bir zafer elde etti. Savaştan sonra yapılan büyük kurultayda ise eski Türk geleneğine göre ülke iki kardeş arasında pay edildi. Buna göre Tuğrul Bey ülkenin batı kısmını, Çağrı Bey ise doğu kısmını yönetmeye başladı. Çağrı Bey bu dönemde birçok önemli askeri başarıya imza attı. Çağrı Bey, Anadolu üzerine akınlar düzenleyen ilk komutanlar arasındadır. Çağrı Bey, Büyük Selçuklu Devleti'nin yönetiminde her zaman kardeşi olan Tuğrul Bey'e yardımcı oldu. İlk Büyük Selçuklu hükümdarı olan Tuğrul Bey'in oğlu yoktu. Çağrı Bey'in ise Alparslan, Ahmet Kavurt, Yakuti, Osman, Behramşah ve Süleyman adında oğulları vardı.
Çağrı Bey, geçirdiği rahatsızlık sonrası, bin altmış yılında, yetmiş yaşında Serahs şehrinde hayata gözlerini kapadı. İlk Selçuklu hükümdarı olan Tuğrul Bey ise, bin altmış üç yılında Rey kentinde hayatını kaybetti. Tuğrul Bey'in ölümünden sonra ise, Selçuklu Devleti'nin başına, Çağrı Bey'in oğlu olan, Büyük Türk hükümdarı Alparslan geçti ve Sultan Alparslan komutasında Türkler, Anadolu kapılarını açtılar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.